Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Dün basına verilen bir bildiriyle BTS'in askerlik mevzusu tekrardan Ulusal Güvenlik Komisyonu'na sunulacağı konuşuldu. BTS'in askerlikten muaf olması ile ilgili bir açıklama yapılmadı. Ama özellikle Jin'i ilgilendiren askerlik mevzusu da netleşmiş oldu. 4 Aralık 1992 doğumlu olan Jin gruptaki en büyük üye ve bu aralıkta 30 yaşına girmiş bulunuyor. BTS ise özel bir yasa tasarısıyla askerlik mevzusunu 30 yaşına kadar erteleme hakkı elde etmişti. Bu durumda da Jin'in askere gidip gitmeyeceği merak konusu oldu. Komisyondan açıklanan bilgiyle beraber bu konuda netleşti. Jin ve diğer üyeler 2022 yılında askere gitmeyecekler. 2022'den sonrası ise şimdilik muamma. O zamana kadar yeni bir yasayla muafiyet olur mu şimdilik bilmiyoruz. Ama en azından bir sene daha Jin'imizle beraber 7 kişilik Bangtan'ımız devam edecek. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.